Onat bizi bitirdin ha.
<laughs> Neden abi?
Ha, saat kaç?
Saat on altı elli dört.
Ya ne yaptın burada? Manzarayı izliyorsun ha? Yalandan yani. Burada böyle güzel bir manzaramız var. Bu manzarayı izlemiyorsun.
Abi senin için geldik her zaman biliyorsun.
Sen cansın. Şimdi arkadaşlar bugün Onat geldi çünkü bir paketimiz var. Şuraya kapattım ki isim, soy isim, adres, telefon falan her şeyimiz gözüküyor. Hollanda'dan geldi gene Onat. Heusinkveld'leri biliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir pedalım var. Heusinkveld'e ek bir kardeş aldık.
Ekliyoruz. Sequential vites. Kutu olarak yani içine yerleştirdikleri parça çok küçük. Çok bir yer kaplamıyor ama performansı çok enteresan çünkü çok sert. Diğer viteslerden bu sertliği de alamıyorsunuz. Görünce zaten siz de şaşıracaksınız eminim.
Onat ben izninle açacağım bunu. Hemen şu kutu içeriğine falan bir göstereyim arkadaşlar. Önce şöyle Heusinkveld'in reklamları vesairesi falan filan arkada yazıyor işte. Çok teşekkür ediyorlar bize. Allah razı olsun demiş. Sağ ol, var ol, iyi ki aldın demiş. Sequential Sim Shifter diye bir kağıt var gene. Burada arkada özelliklerinden bahsetmiş. Bunlardan bahsederiz birazdan. Şöyle iki tane gene Heusinkveld sticker'ı. Ben en çok şu kırmızı olanı beğeniyorum zaten. Gene kablosu var. Micro U S B arkadaşlar bu kablo. Şöyle üç tane vites topuzu var. Piano Black. Bir tanesi yuvarlak, bir tanesi şöyle tam sequential'a yakışır. Bir de şöyle elipsli, ovalimsi vites topuzu var. Bağlantı aparatları var. Gayet yeterli. Zannediyorsun ki devasa bir şey çıkacak. Sen şunu bir aç da bir göster, ne çıkacağını bir görsünler. Baksana abi.
Parça şu kadar bir parça.
Bayağı küçük bu arada.
Avuç içi kadar.
Evet, altta iki tane noktası var. Sigma'ya falan çok rahatlıkla bunu takabilirsiniz diye düşünüyorum. Şurada arkada gördüğünüz üzere arkadaşlar şöyle bir micro U S B'den bağlantısı mevcut.
Şimdi sen abi bunlar kalsın istiyorsun. Aslında burada üç tane kol olacak. Ona göre ayarlamaya çalışacağız.
Bunu bu arada yükselteceğiz yani. Bunu bir şöyle yükseltmemiz lazım.
Evet evet bunu da yükselteceğiz senin için. Nereye istersin? Yani şu arkaya konuştuk biraz önce.
Yani şöyle dursa aslında mesela burada daha iyi olmaz mı? Çok fazla değebileceğimi düşünmüyorum. Ya da birazcık daha geri olsa mesela.
Ya şöyle işte beni korkutan kısım sağ sol hızlı şey yaparken oynarken elinin çarpması oraya veya uzanma anlamında.
Elim kopuyormuş falan, paramparça oluyormuş elim.
Bir de D D kullanıyorsun abi, vurduğun zaman falan <laughs> sıkıntı olabilir yani.
Değil mi? Ya yok, onu tam böyle ayarlayabiliriz diye düşünüyorum. Yani tam böyle şu noktaya ayarlayıp böyle çatı çatı bilekten olacak.
Hı hı. Bence o zaman öyle bir ayarlayalım ki sen şunu şöyle konumlandırdığın zaman bunu rahat atabil.
Ha evet evet zaten şey şöyle dursun ki buna göre konumlandıralım. Hani değmesin yani elimiz.
Tamam, evet evet değmeyecek şekilde, tamam.
Şimdi arkadaşlar ürünün montajını yaptık. Yani biz nasıl yaptık Onat'la, tabii aylar geçti videoyu çektikten sonra ama vites bölümüne kesinlikle dokunmadık. Buraya aldık. El frenini de söylediğimiz gibi normalde şu noktadaydı el freni de. El freni de birazcık böyle yükselttik. Buraya ek bir parça yaptık Sigma'dan. Şu an bulunduğu konum gayet başarılı. Bir de arkadaşlar iki tane çubuk vardı. Ben yamuk olan eğimli şekilde gelen çubuğu seçtim. Bana doğru birazcık yatıklaştı. O yüzden daha rahat sequential'da vites atabiliyorum. Bu arada tam net görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şöyle bir parça aldım arkadaşlar. AliExpress'ten satın aldım bu parçayı. Karbon vites topuzu. Bu da çok yakıştı yani buranın konumuna da.